Bu oturumun ikinci konuşmacısı olarak e, sevgili Doktor Ali İrfan Baran'ı Kist Hidatik Hastalığı Tanımı Etyolojisi konulu konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Hocam buyur. Ali İrfan, seni bir tanıtayım ben, özür dilerim. Sen kendini tanıtacaksın. Evet, Ali İrfan Hoca bizde e, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji anabilim dalının öğretim üyesidir. Buyurun hocam.
Hoş geldiniz diyorum. Ee, e, bu sunum e, sempozyumda da bana sunum verildiği için değerli hocalarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. E, aslında tanım ve etiyoloji kısmı bana verildi ama e, şöyle sempozyumun şeyine bakınca e, klinik tanı ve tedavi de biraz medikal tedaviden bahsetmenin uygun olacağını düşündüm. Sunum için de bu başlıklardan geçiş mouse'la mı yapacağız? Evet. Etiyoloji ve şey dışında dediğim gibi klinik tanı ve e, medikal tedavi, tabii cerrahlar diğer kısmını bahsedecektir şu olarak. Etiyolojiye bakacak olursak e, e, parazit etkenimiz sestodun e, insanlarda ve hayvanlarda yaptığı bir zoonotik hastalık e, ve daha çok Echinococcus granulosus ve e, multilocularis, bu alveolar ve kistik ekinokokun etkenleri. Ayrıca yine insanlarda Vogeli ve Oligochaetus'ta e, polikistik e, ekinokok yapmakta. Nadir suşları da var. Bunlardaki insanlardaki e, bulaşma potansiyeli tam olarak bilinmemekte. E, hocam Osman Hocam şeyde bahsetmişti zaten. Grafik üzerinde, şey, e, harita üzerinde de göstermişti. Özellikle e, Akdeniz havzasında e, granulosunu görüyoruz. Ülkemizde de yine yaygın ve özellikle İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu'da yaygın olarak görüyoruz. E, Multilocularis de yine e, Türkiye, Fransa ve Tunus'un e, e, granulosla beraber gördüğü bir etken. Ayrıca bu Orta Avrupa ülkelerinde, Rusya, Orta Asya, Çin gibi ülkelerde de e, görülmekte. Diğerine göre daha düşük olsa da. Tabii bu etkenler immünsüpresif hastalarda ciddi sonuçlara, ağır tablolara yol açabilir. Ülkemizdeki epidemiolojide söylemiştik. İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu'da yaygın olduğunu söylemiştik. bin dokuz yüz altmış beş doksan beş yıllar arasında elli bir bin vaka görülmüş. Her yıl yaklaşık tabii azalmakla beraber üç bin e, üzerinde vaka görülüyor. İnsanlardaki e, Türkiye'deki seroprevalans e, yüzde iki ile yüzde on dört arasında. Köpeklerde ekinokok prevalansı binde üç ile yüzde kırk arasında. Diğer evcil hayvanlarda üç buçuk ile elli sekiz arasında değişmekte.
E, Ekinokok granulos'un yaşam siklusuna bakacak olursak ana konak, e, son konak e, etçil hayvanlar, başta köpek olmak üzere kurt, tilki, çakal gibi hayvanlar oluşturmakta. Diğer evcil hayvanlar koyun, keçi, deve, sığır gibi, domuz gibi hayvanlar. Ara konak insanlar da burada tesadüfi konak olarak yer almakta yaşam siklusunda. Bulaşta işte bu e, insanlara bulaş köpek, koyun, deve, keçiyle temas sonrası başta köpek olmak üzere. E, ayrıca e, iyi yıkanmamış çiğ e, gıdaların tüketimi sonrası da görülebilir. E, ve ara form, larva formu insanlarda hastalık tablosu oluşturmakta. E, erişkin forma e, köpek e, şeyinde e, or, mikro e, canlısında ulaşmakta. Risk gruplarına bakacak olursak hayvanların bir hastalığı olduğu için e, hayvanlarla teması olan, hayvancılık yapan çiftçiler, e, avcılar, veterinerler, e, mezbaha çalışanlar gibi e, gruplar özellikle ve köpek sahipleri risk altında. Batı'da bir de köpek sahibi olma yaygınlaştığı için o bölgede tabii onlar daha bakımlı, aşılı ve şey köpekler oralarda yine daha az görüyoruz. Batı illerimizde sahiplenme fazla olmasına rağmen e, kist hidatikle daha sık karşılaşıyoruz. Kliniğine bakacak olursak vakaların çoğu asemptomatik. E, yüzde seksen beş doksan olguda e, tek organ tutulumu söz konusu. O vakaların üçte ikisinde de karaciğer tutulumu ve çoğunlukla tek kist ve yüzde altmış seksen beş sağ lob tutulumu söz konusu. Eğer akciğer ve karaciğer tutulumu olursa e, semptomlar uzun sürede, geç dönemde e, bulgu vermekte ama eğer göz ve beyin gibi organlar tutulduğunda daha kısa sürede erken bulgularla hastaneye başvurmaları söz konusu. Diğer organlarda da yine yüzde yetmiş tek kist görülmesi söz konusu. Semptomlar asıl olarak oluş kistin yaptığı bası etkisine bağlı. İşte bu kist karaciğerde olduğunda sağ üst sıradan ağrısı, bulantı, kusma, karaciğerde büyüme gibi semptomlara yol açmakta. Akciğerde sıklıkla tutulan diğer organ e, olarak karşımıza çıktığında orada da sağ akciğer ve alt loblar daha çok tutulma. Orada da öksürük, göğüs ağrısı, dispne, hemoptizi gibi semptomlar karşımıza gelmekte. Ayrıca komplikasyonlara ait semptomlarla da klinikte de hastalar gelebilir. Enfekte olabilir. Enfeksiyona ait yine ateş, e, ağrı vesaire gibi semptomlar veya rüptür olursa anafilaksi vesaire gibi e, semptomlarla gelebilir. Ek olarak komplikasyon olarak işte bir biliyer kanala girerse tıkanıklık, e, tıkanma sarığı, kolik tablosuyla gelebilir. Peritonit, karaciğer apsesi gibi komplikasyonların klinik tablosuyla da hastalar karşımıza gelebilir.
Temelde karaciğer ve akciğer tutulumu dışında diğer organlar da nadir olarak tutulabilir ama diğer organlar tutulduğunda morbidite ve mortalite e, ciddi e, önemli bir e, şeye sebep olabilirler. İşte kalp, merkezi sinir sistem, e, böbrek, kemik gibi tutulumlar veya oküler e, kutanöz e, kistlerde bildirilmiş. E, yüzüncü yıldan işte bildirilen nadir vakaların bir iki tanesi burada e, aldım. E, tiroidde bildirilmiş, uterus ve kolonda da bildirilen e, tutulumlar söz konusu. Multilokülerese bakacak olursak daha az görülüyor ama daha sıkıntılı bir e, sestod. Bu da e, diğerinden farklı olarak semptomatik ama non-spesifik e, semptomlarla karşımıza geliyor. İşte halsizlik, kilo kaybı, daha çok karaciğer tutulduğu için sağ üst kadran ağrısı, dolgunluk hissi gibi semptomlar. Ama yaygın tutulum yaptığı için bir hepatoselüler karsinomla karışması söz konusu olabilir. E, ekstrahepatik tutulum nadir ama yaygın olarak da multi organ tutulumu da e, nadir de olsa görülebilir. Bunlar tedavi edilmezse yüzde doksanda e, klinik semptom başlangıcından on yıl sonra e, ölüm söz konusu olabilir. Kist hidatiğinden ne zaman şüphelenelim? Tanıdan şimdi şu olarak bahsedeceğiz. Eğer risk grubundaki bir meslek grubunda yer alan bir kişi ise veya bir hayvan sahibi, e, köpek sahibi ise, e, bu kişilerde başka nedenle açıklanamayan eozinofili, immünoglobulin E yüksekliği varsa ve aşağıdakilerden biri bir kist görünümü söz konusuysa, açıklanamayan bir anafilaksiyle alerjik reaksiyonla gelmişse ki bazen dermatolojiye ilk başvuru söz konusu olabiliyor. Ve tarama tesadüfi görüntülemelerle kist görülmesi, bu şekilde başvuruları asemptomatik olduğu için farklı sebeplerle hastanelere başvurduklarında yapılan bir görüntülemede kist sonrası tanı konulan vakalar da az değil. Tanıda laboratuvarda nonspesifik olarak bunlarda işte hemogramda eozinofili, immünoglobulin E yüksekliği, lökopeni, trombositopeni ve karaciğer tutulumu olduğu için karaciğer fonksiyon testlerinde artış görebiliriz. Asıl tanımız radyoloji ve seroloji. Ee, çoğu vakada neredeyse yine radyoloji de dediğiniz gibi e, Osman Hocam da bahsettiği gibi tanısı konmakta. Ayrıca histopatolojik olarak da e, skolekslerin görülmesi veya cerrahi materyalde kistin e, gösterilmesiyle de tanı konulabilir. Serolojiye bakacak olursak işte indirekt hemaglütinasyon ve e, ELISA sık kullandığımız tanı testleri, ayrıca diğer tanı testleri de var. E, duyarlılıkları ve yaygınlıkları, kullanım yaygınlıkları fazla farklı da olsa. E, ilk tarama testi olarak ELISA ve İ H A en sık kullanılan testler. Bu serolojik testleri hem tedaviye başlamakta hem de nüks takibinde önem arz ediyor. Ama dediğimiz gibi her zaman da pozitifliği göremiyoruz e, şu olarak. Altta işte akciğer ve karaciğerde bu testlerin duyarlılıkları, e, akciğerde daha düşük, karaciğerde kısmen daha yüksek. E, ELISA işte yüzde seksen doksanlara çıkabilmekte ama bunun altında da görüyoruz. Birazdan bir yayında da bahsedeceğim.
E, ELISA serolojik metotestinde duyarlılığı ve özgürlüğün yüksek olduğunu söylemiştik. Multilocularis'te bunlar daha duyarlı ama daha az karşılaştığımız bir e, ekinokok etkenimiz. E, serolojide yalancı pozitif, yalancı negatiflikler görebiliriz. Diğer paraziter enfeksiyonlarda yalancı pozitiflikler veya hasta gerçek kist, e, hidatik ya da ekinokok olduğu halde e, lezyonun yeri, büyüklüğü, canlılığına bağlı, kistlerde bozulma, antijen antijen kompleksinin e, etkileşimine bağlı olarak testlerde yalancı negatiflikler de gerçekte kist olduğu halde, e, şey, ekinokok olduğu halde görülebilir. Optimal bir test e, maalesef izlemde yok. E, serolojik testler eğer pozitifse cerrahi sonrası ayrıca bir iki yılda pozitif kalabilir. Negatifleşmesi gece olabilir. E, tabii nüks durumda titrelerde artış, yeni pozitifler, negatif vakalarda pozitiflikler görebiliriz. Ve bu e, serolojik testlerde antikor tespiti antijenden daha duyarlı. Ee, üniversitemizden yapılan iki bin beş iki bin on üç yılları arasında e, işte kist hidatik şüpheli e, iki bin altı yüz kırk altı e, hastanın şey göndermiş ki bunların büyük kısmı yine aslında kist hidatik ama bunlarda ELISA pozitiflikleri yüzde otuz nokta üç olarak bulunmuş. Tabii bazıları kist hidatik de değil, şu olarak lezyon şüphesi şey var ama e, tabii ki e, radyolojimizde e, yine tanıda e, seroloji kadar, hatta serolojiden daha e, öne geçen e, bir e, kullanımı ve pozitifliği söz konusu. Ultrasonografinin duyarlılığı yüzde doksan doksan beş, tomografi en duyarlı yüzde doksan beş yüz oranında ve kistin sayı, boyut ve anatomik lokalizasyonu belirlemede en iyi yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yöntemden duyarlılığı az, e, M R C P, E R C P de özellikle kolestatik sarılı olan vakalarda tercih edilebilir. Sınıflandırmada yine radyolojik e, ultrason görüntülerine göre yapılmakta. Bir Dünya Sağlık Örgütü'nün bir de Garb'in yaptığı sınıflandırma söz konusu. İşte bunlar da e, tip bir ve tip iki diyelim direkt şey olarak aktif, tip üç geçiş, tip dört ve beşte inaktif e, formları oluşturmakta. Prognoza baktığımızda bir çalışmada işte uzun dönem otuz üç hasta izlenmiş. Bunların yüzde on beşi ilk tanıdan on on iki yıl sonra operasyon gerekliliği olmuş. yüzde ellisinde e, kist büyüklüğünde bir değişiklik olmamış bu hastaların uzun dönem takiplerinde. Kalsifikasyon da bu şeylerde beş ile on yıl içinde geliştiği görülmüş. Tanıda ayrıca serolojik testlerin yokluğunda tanıyı doğrulamak için per-, perkütan aspirasyon ve biyopsi de gerekebilir. Tabii bunun e, e, yayılım riski, hastalığı bulaştırma riski, onu otoinokülasyon riski sebebiyle eş zamanlı medikal tedaviyle beraber yapılması önerilir. <clears throat> Tedaviden bahsedeceğim. Zaten cerrahi bir toplantı. Cerrahi tedaviden bahsedilecekti. Ben kısaca medikal tedaviden de bahsedip korunmayla e, sunumumu bitireceğim. E, perkütan işte tedaviler, cerrahi tedaviler var medikal tedavinin yanında. Medikal tedavi hangi durumlarda tercih ediyoruz? beş santimden küçük kistlerde, özellikle iki santimden küçük olduğunda, tek bölmeli kistler, cerrahi sonrası inokülasyondan şüphelenen yeni kistler için. Çok sayıda kist var, cerrahiye uygun değil veya e, derin e, parankim içinde derin yerleşimli kistler cerrahi açısından sıkıntılı. Bunlar da e, medikal tedavi denenebilir. Yine periton kistlerinde veya cerrahi kabul etmeyen olgularda medikal tedavi e, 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 uygulayabiliriz. Uygun süre net değil. E, işte bir üç ay içinde kliniğe bağlı olarak altı aya kadar tedavi verilebilir. Standart şeyimiz üç kür aralarla beraber işte dört ayı bulan bir e, tedavimiz söz konusu. Tedavide mebendazol, albendazol ve praziquantel kullanıyor. Tabii temel en etkili ilacımız albendazol, en sık kullandığımızda. Bunu yirmi sekiz günlük e, günlük olarak tedavi veriyoruz. Toksitesinden dolayı kemik iliği e, inhibisyonu e, ve karaciğer toksitesinden veya dispeptik diğer şekilde uzun süre etkilerini, e, yan etkilerini azaltabilmek için aralar veriyoruz. iki haftalık aralarla. Böylece üç kür. Bu araları da dahil ettiğimizde toplamda dört ay. Ama dediğim gibi uzatılan vakalar söz konusu. Tabii bu Echinococcus granulosus için geçerli. Multilocularis için daha uzun süre medikal tedavi gerekebilir. Bu ilacın yan etkileri var. Temelde işte G I S yan etkileri, bulantı, kusma, abdominal ağrı ama e, lökopeni ve karaciğer transaminazlarında artış önemli yan etkilerinden. E, takipte de ilk üç ay iki haftalık aralarla, hatta biz ilk iki haftada haftalık alıyoruz hastayı, çağırıyoruz. Daha sonra da aylık olarak hemogram ve karaciğer fonksiyon testlerine bakıyoruz. Cerrahi e, tedaviler zaten şu olarak bahsedilecektir. Echinococcus granulosus'ta işte tip bir ve tip üç A'nın da boyuta göre sadece beş santim altında küçükse medikal tedavi, beş santimden büyükse işte P A I R ile beraber medikal tedavi uygulanabilir. Diğerlerinde dört ve beşte takip, diğerlerinde de cerrahi seçenekler kullanılabilir. Multilocularis'te de yine e, evre bir, iki ve üç A'da e, cerrahi rezeksiyonla beraber medikal ve medikal tedavi uzun vererek, diğer evrelerde yine üç, e, B ve dörtte e, sürekli medikal tedavi ve cerrahi de duruma göre tercih yapılması gerekebilir. Bunları geçiyorum. Cerrahi şeylerden bahsedilecektir. Burada hangi hastalarda tercih edilmesi, kontrendike durumlarla ilgili bilgiler var. Son olarak e, Enfeksiyoncuların yine bu işin e, başta gelen e, yayın yapan üniversitesi Atatürk Üniversitesi'nin öncülüğünde e, enfeksiyon hastalıklarının yaptığı on bir merkezin katıldığı beş yüz elli hasta e, çalışmaya dahil edilmiş. Bu çalışmada yüzde elli üçü kadın vakaların, yüzde ellisi kırsalda, yüzde yetmiş dokuzu burada semptomatik olarak görülmüş bu çalışmada. Ee, tabii burada herhalde başvurulanlar alınmış, genel toplumda aranmadığı için asemptomatikler e, gözden e, eksik gözüküyor. E, en sık başvuru karın ağrısı yüzde elli vakada. yüzde on eozinofili görülüyor. En sık yüzde altmış civarında, elli dokuz civarında karaciğer tutulumu söz konusu. E, vakaların yüzde altmış altısında tek kist. Bu e, takip edilen hastaların yüzde yetmiş dokuzu şifayla taburcu edilmiş. yüzde on iki nokta yedisinde de rekürens görülmüş. Son olarak da e, bu hastalıktan korunma için neler yapabiliriz? Temelde köpekler e, hastalığın, yani bizlerle en yakın temasta bulunduğumuz etçil hayvanlar onlar olduğu için bunlarla temastan kaçınma, temas sonrası el hijyeni ağza götürülmeden mutlaka el hijyeni yapılması. E, ayrıca bulaşta rol oynayan diğer çiğ sebze ve meyvelerin bol suyla yıkanması sonrası tüketilmesi, başıboş köpeklerin kontrolü, bu e, sahipli köpeklerin özellikle yılda dört defa praziquantel ile tedavi edilmesi. Bunların yine e, dışkılarının e, normal dış ortama yapılmaması, çöpe atılması, e, parazitlerin diğer hayvanlar bulaşını engellemek açısından. Yine köpeklere çiğ et verilmemesi, kesilen ve kist bulunan e, organların, e, hayvan, e, evcil hayvanların e, bu kistleri, e, kist organlarının köpeklerin yedir, e, yedirilmemesi ve derin şekilde gömülmesi e, önemli. Halkın bu konuda eğitilmesi ve yine e, evcil hayvanlara e, ekinokok aşısı da yapılabilir. yüzde doksan doksan dokuz koruyuculuğu söz konusu. E, teşekkür ediyorum.
Sevgili Ali İrfan Hocam, biz teşekkür ederiz bu güzel sunumun için, derli toplu, kısa bilgilendirici sunumun için. Ee, salondan değerli hocalarımızdan.
Önce Tufan'ı.
Buyurun hocam.
Tufan Hocam buyurun. Coşar mikrofon.
Şurada da var.
Hocam çok teşekkür ederim sunumunuz için. Ee, aslında siz de değindiniz. Bir önceki konuşmada da e, değinildi. Bu hastalık ülkemizde endemik ve temelde baktığımızda da enfeksiyöz bir hastalık. Ve bizler e, ortaya çıkan sonuçları cerrahi olarak tedavi etmeye çalışıyoruz. Son slaytınızda da bahsettiniz ama aslına bakılırsa enfeksiyöz bir hastalığın eradike edilmesi gibi bir durum söz konusu olabilmeli gibi düşünüyor insan.
Acaba bizim ülkemizde bunca zamandır da e, bilindiği halde ve biliminde e, büyük oranda hastalığın işleyişini, mekanizmasını aslında çözmüş olduğu bir durumda, ülkemizde bu endemi sorununu çözmek, eradikasyonu sağlamak neden e, bir türlü sağlanamıyor? Bu konuda acaba neler söylersiniz?
Ee, söz konusu. Ben Van'da hiç halka yönelik kistatiye ya da bu bölgede biz bir de şeyle de sık karşılaşıyoruz. Ee, Fasciola hepatica Van'da karşılaştığımız şeylerden biri. Bu konuda toplumu eğitmiyoruz maalesef. Bilgilendirmek, halkı bu konuda uyarmak ve hayvanlar konusunda da işte Kuduz'da da hala bu bölge Ağrı vesaire. Kuduz'da ya da Urfa bölgesi köpeklerin fazlalığı sebebiyle bu hayvanları da aşılamıyoruz vesaire. Kuduz gibi hala yani geri kalmış ülkelerde Pakistan, Afganistan, şeyde Hindistan'da göreceğimiz vakalar işte hala biz kendimizi kısmen gelişmiş kabul ediyoruz ama maalesef bunlarla hala karşılaşıyoruz. Maalesef eğitim konusunda, halkı bilinçlendirme konusunda ve dediğim gibi başıboş hayvanlar konusunda yeterince belediyeler şeyler de önlem almıyor. O konuda eksiklikler var söz, söz konusu maalesef.
Yani bu konuda aslında ciddi bir halk sağlığı politikası yürütülmesi belki de bu durumu çözebilir gibi düşünebiliriz.
Çok fayda sağlayacaktır kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun hocam.
Hocam, hocam özür dileriz.
Ben de bir soru. Pardon. Benim iki sorum olacak. Bir tanesi, şimdi biz tabii kistati de, e, radyolojik ya da cerrahi tedavisini yaptıktan sonra acaba bunu serolojik olarak ne zaman izlemeliyiz? Yani birinci sorum bu olacak. İkinci soru da e, günümüzde artık literatürde de değişik şekilde mesela bu girişimlerden önce ne kadar önce albendazol tedavisine başlamak gerekir? Bazen bunu iki haftaya kadar çıkaranlar, bir iki güne kadar düşürenler bile var. Sizin öneriniz bu konuda ne olur?
altı hafta önce başlamak en azından iki hafta yani yeterli değil ama iki haftalık e, pre e, medikal tedavi başlaması öneriliyor. E, ikinci bir soru neydi?
Yani tedavi sonrası serolojik izlem yapmalı mıyız? Ne zaman yapmalıyız?
Tedavi, medikal tedavi yani üçüncü ay sonunda, altıncı ay sonunda bunlara bakıyoruz ama dediğim gibi bir iki yıla kadar pozitif kalabiliyor. Ne bakılıyorsa titre düşüklüğü anlamı olabilir.
Çünkü, çünkü bu konuda çok e, hasta tarafında çok sıkıntı da yaşıyoruz. Mesela kistati biz tedavi ediyoruz. Hasta üç ay sonra geliyor. Benim şeylerim hala düşmemiş. Neden böyle diye bize bir sürü soru soruyorlar bu konuda.
Görmüyoruz hocam. Öyle de bir sorun var. Ee, başta zaten seroloji yok. Radyoloji ile şey yapıyoruz. Ee, yine radyoloji takibiyle kistin küçülmesi e, veya işte eğer eozinofilisi ve şey varsa gerilemişse immünoglobulini onlarla takip. Bazen serolojiyle bile yapamıyoruz açıkçası.
Medikal, medikal tedavisiyle ilgili albendazol prazikuantel kombinasyonunu vurgulayan yazılar var.
Hı hı.
Çok etkin olmadığıyla ilgili e, bilgiler de geliyor. Bu konudaki düşünceniz nedir? Birinci sorum. İkinci sorum, özellikle inoperable alveoler e, hastalığı olan hastalarda bazen bir yıl, bazen iki yıla kadar uzamış e, albendazol tedavileri gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken e, takipler neler, ne, neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Hocam yine ikinci sorudan başlayayım. Zaten normal şeyde de e, kemik iliği depresyonu ve karaciğer toksisitesinden bahsetmiştik. E, onlarla ilgili yan etkiler açısından takip etmek gerekiyor. Yani belli bir süreden sonra uzun vadeli kullanımlarda bu yükseklikleri göreceğiz. O aralarla zaten bu düşüşü, bazen yeterli düşüş olmayabiliyor iki haftada. Biraz o araları belki uzatmamız gerekebilir. Veya böyle çok sık kullanılanlarda kendi kişisel yaklaşımımız, literatür bilgisi değil. Çok dört haftada çok yükselecekse iki hafta verelim, bir hafta dinlendirelim şeklinde o yüksekliklerin olduğu dönemlerde bu şekilde e, takip yapılabilir. Şey konusunda çok tecrübemiz yok. Albendazol artı prazikuantel kombinasyonunda. İşte albendazolu yanıt alamadığımız vakalarda bizim de nadiren prazikuantel, yani kombine değil de tek olarak verdiğimiz bir iki vakamız olmuştu. Ee, yani yine albendazol daha etkin şey olarak karşımıza çıkıyor hocam.
Ali'cim, Cüneyt Hoca'ya verir misin? Şey?
Ee, hocam yok diye biliyorum.
Prazikuantel e, hayvan e, preparatı var.
Hayvan preparatı ya da yurt dışından, yurt dışından getirtme.
İnsanlar için şu anda yok galiba. Evet.
Zaten o iki vaka için yurt dışından getirdiğimizi hatırlıyorum.
Teşekkür ederim.
Fasciola'da mesela bazen şeye başvuruyoruz, hayvan preparatlarına başvuruyoruz. Getirtmek, maliyet vesaire gibi şeylerden. Ee, veya biz İran'dan insan preparatlarını daha kolay temin edebiliyoruz. Böyle şansımız var şey olarak. Oradan da getirtebiliyoruz bazen. E, Fasciola için bu arada söylediğim şey, ya da praziquantel'i de oradan getirebiliriz.
Kemal Hocam.
E, slaytta seroloji negatif gelirse perkütan sıvı örneklemesi e, önerildi.
Öyle bir bilgi var. Hı hı.
E, açıkçası ne takipte ne de e, tanıda tedavi öncesi seronegatif çalışma yapmıyorsam ben kullanmıyorum çok.
Çok
Yani radyoloji çoğunlukla yetiyor.
tercih edilen bir şey değil. <laughs>
Yani ultrason ve M R aslında tanıyı koyuyor çoğunlukla. Ee,
Hiç öyle biz de yapmadık zaten de hani literatürde öyle bilgi var hocam. Öyle de yapılabilir.
seroloji ile ilgili fikrim bu.
Hı.
Postop takipte e, laparoskopik cerrahi arttığı için son dönem erken dönem bir bazal radyolojik görüntüleme yapıp e, dış klinikte takip edilirse nüks denmesin diye postop birinci ayda ya bir M R ya da bir tomografi çektirip kavitedeki sıvı birikimini gösteriyorum ki nüks olmadığını hastayı ve takip eden diğer doktorları ikna etmek için. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Ensar Hocam.
Hocam sunumunuz için öncelikle teşekkür ederim. Ee, belki katkı sağlama amacıyla şöyle söyleyebilirim. Ee, albendazol başlama açısından e, ben bu arada girişimsel radyoloji olarak e, çalışıyorum yüzüncü Üniversitesi'nde. Ee, Okan Hoca'nın iki bin on dört yılında yaptığı bir çalışma var. Prospektif bir çalışma, geniş kapsamlı. E, albendazolü bir hafta öncesinden başlıyor işleme. E, işlem bittikten bir ay sonra devam ediyor. Yani biz kendi klinimizde, e, biz kendi klinimizde e, bir ay öncesinden başlıyoruz. Bir ay sonra mutlaka devam ediyoruz. Radyolojik olarak takip alıyoruz. Radyolojik olarak eğer e, tamamen e, W H O veya da C dört veya beşe ilerlemişse ilacını kesiyoruz. Genelde de bir ayda kesiyoruz ilacını.
Bu bahsettiğim medikal tedavi de tabii cerrahi yapılmıyor. Cerrahi yapılanlarda yine daha kısa süreli, dediğiniz gibi bir aylık şeylerde kullanılabilir. İki hafta, bir ay.
Seroloji hakkında belki bir katkım olabilir. E, şimdi seroloji biz de çok kullanmıyoruz. Belki e, e, bu klasifikasyonunda e, C L denen bir sınıf var. Yani cyst liver ayrımını yapamadığımız, kistatin ayrımını yapamadığımız özellikle beş santimden küçük lezyonlarda seroloji belki biraz katkı sağlayabilir. Serolojinin pozitif çıkması kistatik açısından anlamlı olabilir ama çıkmaması da ekarte ettirmiyor. Biz onlara nasıl yaklaşıyoruz? Genelde beş santimden küçükse eğer tedavi kararı vermişsek iğneyle girdiğimiz zaman e, rengine bakıyoruz. Zaten genelde bu tip bir ile karışır. Eğer gelen sıvı beyazsa bu kistatiktir. Kistatik gibi tedavi ediyoruz. Eğer saman sarısı bir renk gelmişse bu basit kisttir veya da basit bir karaciğer kistidir. Hiçbir ilaç vermeden direkt bırakıyoruz. Sadece aspireti bırakıyoruz. Teşekkür ederim.
Bir soru soracağım e, size. Şimdi kistatik semptomlarının sizin de zikrettiğiniz semptomlar bütünü genelde bası belirtisi bulgular. Yani en azından abdominal kistatikler için. İşte gözde, akciğerde falan şey olabiliyor. Bir toplantıda Mert Hoca da bahsetmişti. Hatta bununla ilgili bir çalışma da yapıyoruz demişti ama bakındım hala yayınlanmış bir şey yok. Kistatiklerin e, yoğun antijenik yükü nedeniyle antijenik diyebileceğimiz, immünolojik diyebileceğimiz, mesela miyalji gibi, miyozit gibi semptomatolojisi konusunda bir şeyiniz var mı? Slaytlarınızda da göremedim ben bir bilginiz.
Ya cerrahi olarak ya da farklı şeylere başvurulduğunda görülen kist sonrası kistatik olabilir diye bize yönlendiriliyor. Veya bir kısmı dediğiniz e, romatolojik şeylerden ziyade dermatolojiye, kaşıntı vesaire döküntüler gibi şeylerle başvurup gelen vakalarda söz konusu. Ama biz öyle bir şey yapmadık. Hani bize ne kadar nasıl başvurmuş diye bir derleme yapmadık açıkçası.
Ancak görebildiğim kadarıyla zikredilen bir şey değil. Yani antijenik yük nedeniyle oluşan semptomlar ne textbooklarda ne, ne literatürde zikredilen bir şey değil.
Evet. Evet.
Anılan bir şey değil.
Hı hı.
Belki.
Ee, hocam bitirelim mi izniniz olur mu? Özür dilerim, bir hocamız soru daha var.
Ercan Korkut, Atatürk Üniversitesi. Ee, albendazolun gebelerde kullanımıyla ilgili bir görüşünüz var mı?
Teratojen maalesef kullanmıyoruz onlarda. Yani
Peki gebe bir hasta geldiği zaman tedavisini doğum sonrasına mı erteleyelim?
yani medikal tedavi için doğum sonrası yapılabiliyorsa o dönemde cerrahi, ama herhalde cerrahlar da doğum sonrasını bekliyorlar.
Hı.
Ancak büyük ve anafilaktik reaksiyon olmuş durumda mecbur kalırlarsa herhalde müdahale söz konusu.
Seval, sen sorun sor.
Hocam yok, hocamızın sorusuna belki bir katkıda bulunabilirim diye söz almak istedim. Gebelerdeki histatikle ilgili zaten İskan Hocam sunacak.
Sunum var zaten.
Evet, orada detaylı tartışacağız. Bizim bir çalışmamız var. Hani ikinci trimester'dan sonra kullanıldığında pek bir sıkıntı görmüyoruz.
Yani biz önermiyoruz ama eğer varsa çalışmayı biz de öyle duymak isteriz, bakmak isteriz.
Evet.
Siz bir şey söyleyecek misiniz İskan Hocam? Hoca değindi. Hocam bir fotoğraf herhalde çekelim demişsiniz. Ee, evet, çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Katılımcı arkadaşlarımıza, hocalarımıza da teşekkür ediyoruz.